Kanamanız var. Acil müdahale yapmamız lazım.
Elletmem. Bu bebek yaşayacak.
Dikkat, bu video analiz videosudur, kendi yorumlarımızı belirtmekteyiz.
Kızılcık Şerbeti 80. bölüm 1. fragman analizi. Evet arkadaşlar, son bölümde de izlediğiniz gibi Görkem'in çocuğu maalesef kaybedecek. Görkem çocuğunu düşük yaşayacak. Doğa zaten bunu hastanede duyuyor ve orada zaten bitecek. Yeni bölümde güzel sahneler bizi bekliyor. Görkem'in çocuğunu düşürmesiyle beraber Doğa ve Fatih barışacak. Aynı zamanda Kıvılcım ve Ömer de zaten barışmaya başladı. Ömer'in başına gelen rahatsızlıktan dolayı Kıvılcım onun yanında oldu ve onlar da tekrardan barışacaktır Fatih ve Doğa gibi. Dizi birazcık eskiye dönüyor. Bildiğiniz üzere Mary evi terk etti. Aynı zamanda da Apo da evi terk edecek ve Mary'nin yanına gidecek. Geçen sezonun bir nevi aynısı yaşanacak gibi arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu kanaldan fragman analiz videoları yapılıyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.